Bir de bir şey daha diyeyim. Bu suçlular zaten o zamanları ülkesine geri döndükten sonra hemen orada İspanya'da yaralandı diye çoğunu gazi emekli yapmışlar suçluları. Bunlar da işte Gazi Emeklilik Daire Başkanlığı'yla birlikte bana karşı yalan söyleyeceklerdi. Goya ben milleti dövmüşüm, ben milleti sakatlamışım. Ondan sonra da işte hep reddedeceklerdi Almanya'da, Türkiye'de. Halbuki adamlar kendileri kendilerine adam diyorum ya, karı vardı, karı resmen kendisi koluna ateş etti, kolunu kırdı. Diyor ben polisim, şimdi sen bizi yakaladın diye kolunu kırdı karı. Şimdi ben silah tutamıyorum diye beni direkt polis emekliliğine ayıracaklar dediler. Kadın diyor. Kadın polis, Alman polisi işte. Sen de hiç şansın olmayacak. Hatta diyor emeklilik polis dairesini, savcılık, hakimlik dairesini biz ele alacağız. Hep reddedeceğiz. Bir şeyler atarız senin üzerine. 32 seneyi ulaşıp hatta uzatmak için ki adamlar yalanları, suçluluğu ortaya çıkmasın diye. Böyle insanlar da korunuyor İspanya'da işte. Korunuyor Türkiye'de, Almanya'da. İşte bunlar da bu darbe falan planlarını yapıp darbelerini gerçekleştirenler. Hani İspanya herkese, her ülkeye oradaki bulunan planları gönderdi ki Cumhurbaşkanlığına. Bak sizin tutuklamadığınız insanlar bu darbeleri yapacak diye. Dikkat edin yani kendi ülkenizde adamları tutuklayın diye. Ama Türkiye ile Almanya Cumhuriyet savcıları tutuklamıyor. Ne yapıyor? Bırakıyor. Kendi suç ortakları ya. Bırakıyor. Diyor zaten ama biz kendimiz karar veriyoruz. Zaten kimse bir şey yapamaz. Bir de hiç alakası olmayan insanların başını belaya sokuyorlar. Çünkü neden? Baksana adamlar mülkiyetlerini ortadan kaldırmaya çalışıyor ki sigortadan para alıp başka insanların hayatını tehlikeye sokuyor. Bu da Cumhuriyet Başsavcılığının suçu. Çünkü adamlar biliyor, yolun sonuna geldiler. 32 sene, yani 32 sene mühlet verdiler bütün ülkelere. Suçluları yakalatıp mülkiyet çaldığı paraları geri iade etsinler diye.
Düşünsene Marmara Park'ta, Migros'ta, Thorium, ne bileyim Olivium falan o büyük işte yazmıştım ben isimlerini. Öyle şeyler kuracaklar diye Türkiye'de. İsim listesine baktım mı adamların hepsi orada ya da ne bileyim TP İstanbul, DC Company. Düşünsene adamlar biliyor Türkiye'de, Almanya'da yakalanacaklarını, binalarını havaya uçururlar, milletin hayatını tehlikeye atarlar. Sorumsuz davranış. Kimin suçu? Cumhurbaşkanlarının, cumhuriyet savcılarının, hakimlerin suçu. Neden? Adamları tutuklamadı diye. E sen niye tutuklamıyorsun ki? Senin işin ne? İşte böyle konularla çok titizlikle her şeyi ben güzelce bir medya üzerine anlatmam lazımdı ki. Yani bu işin şakası yok. Adamlar terörist. Yani benim için hava hoş yani. Ne yaparsanız yapın. Zaten siz suç işliyorsunuz 31 seneden beri benim dediğimi yapmıyorsunuz diye. Açık açık söylüyorum. Benim dediğimde suçluları tutuklamanız lazım. Ama adamlar gidiyor, yalan söylüyorlar. Bir de hak kazanıyorlar. Bu da haksızlık oluyor. Ne için haksızlık? Dediğim gibi siz öbür ülkenin cumhurbaşkanlarıyla, cumhurbaşkanların çocuklarıyla, karılarıyla resmen dalga geçtiniz yani. Onun için her şeye de katlanırsınız. Sizi yani fena cezaevine atmaları lazım yani. Hiç fark etmiyor. Hangi bölgenin savcısın, hangi bölgenin hakimisin. Dosya numarası var biliyor musun? Olay yeri. Uzun lafın kısası Türkiye Cumhuriyeti bütün dünyadaki teröristlere kefil olup bana karşı yalan söylediler işte. 31 seneden beri. Aynısı da Almanya için geçerli. Bunu da ben bildirmem lazımdı ki öbür Cumhurbaşkanlığına sizi tutuklasınlar diye. Başka da bir şey yok. Bir de doğruyu öğrensinler diye. Çünkü benim söylediğim şeyleri siz gidip ilgili makamlara iletseydiniz şimdiye kadar tutuklarlardı sizi yani. Öyle diyeyim. Ama hep yalanlarla şey diyorsun. Tabii elinizde çok teröristlerin suç ortakları var. Yarısı cezaevinde. Onları da doğru söylüyor diye para karşılığına ya da sizin suç ortağınız diye öyle mahkemeye sunarsanız biz bunlara inanıyoruz, sana inanmıyoruz diye işte o böylelikle de haksızlık ortaya çıkıyor. Aslında doğrusunu söyleyeyim. Yani, Ben mutluyum yani sizi ihbar ettiğime. Neticesi ne olursa olsun bari herkes biliyor ne biçim insan olduğunuzu. <laughs> Diyorum ya, ben hiç kimseye hiçbir şeyden muhtaç değilim yani.